21 Kasım 2024. Arılarımızın bütün bakımlarını yaptık. Artık eşek arılarıyla ilgili bir sorunumuz da kalmadı. Giden gitti, kalan kaldı arkadaşlar. Bundan sonra bahara çıkmasını bekleyeceğiz arılarımızın. Daraltmalarını yaptık. Üzerlerini güzel kapattık. Soğukla ilgili sıkıntılar olmasın. Rüzgarın yönünü biraz değiştirdik. Yani kovanların rüzgarın yönüne doğru olanlarını biraz çevirdik. Elimizden geleni yaptık. Bundan sonrası bakalım. Allah'a kalmış. Hayırlısıyla bahara çıkarabilirsek arılarımızı. Bu sezonumuz iyi geçmedi. Bakalım seneye nasıl olacak. Bekleyip göreceğiz. Hepinize hayırlı seneler diliyorum. İnşallah seneye beklediğimizin daha iyisi olur. Görüşmek dileğiyle, Allah'a emanet olun.